Şu görevimi de yaparsam. Aa elim. Ne yapıyorsun? Dur ya kanka, ne yapıyorsun? Ben kanka falan değilim. Aa elindeki bıçakmış. Hayır dur yapma. Yapacağım. Seni attırırım ha. Hemen koşup atabilirim. Ne yapacaksın? Köşeye sıkışmışsın. Seni attırabiliyorum. Seni attırırım ha. Şimdi zil çalacağım. Gel buraya, sen çok konuşuyorsun ha. Oh ölmüş. Kim öldürdü? Hemen bizimkilere haber verelim. Arkadaşlar bu arada e, konuşacaklar ya şimdi toplantıda. Ben konuşanlara kırmızı işaret göstereceğim zaten. O yüzden kafasına soru işareti kalmasın, o zaman geçelim. Arkadaşlar ben buldum. Nerede buldun? Görev yaparken buluyordum kanka. Bence şimdilik skip'e verelim çünkü elimizde hiçbir info yok. Tamam da ben şeyden şüphelendim oradan. Bence ödev raporları sonra üstünden şüphe atmaya çalıştı. Kanka bence tam akıllı olmadan bir şüpheye varamayız, zaten bir kişi ölmüş. Daha ne şüphesi beklersin ki? Doğru söylüyorsun sanırım. Ama ben mordan şüphelendim, mora vereceğim. Skip'e verenler mor, yeşil, kırmızı, siyah. Mora verenler sarı. Aha sabotaj oldu. Hemen çözmeye gireyim. Hop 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 hop. Neyi çözüyorsun? Hayır abi dur yapma. Bari bir söz söyleyeyim ölmeden önce. Söyle bakalım. Ben öldürebilirsin şimdi. Kesiyorum. Bu cesetler de hep benim gözümün önüne geliyor ya. Kanlardan bıktım. Niye yine haber verelim hadi. Arkadaşlar yine ben buldum. Ya bu mor yine cesedi bulmuş. Bakın arkadaşlar yine sert rapor yaptı. Hayır ben yapsam direkt diğerlerini kesmeye çalışırım ya. Ya bence mor değil sarı. Ya bence de sarı doğru söylüyor sanırım. Ben mora vereceğim arkadaşlar. Bence sarı doğru söylüyor ya. Aynen ya bence mor. Ya bu sarı hep bir misafir attırmak istiyor. Ya hayır ben değilim. Sarıya verenler mor kırmızı, mora verenler yeşil sarı. Hmm, ben acaba sarıya mı versem? Yanlış misafir atılır. Ama dur dur biraz güven kazanayım. Ama sarıya verirsem yanlış misafir atılır. Ne yapsam ki? Sarıya vereceğim. Alarmı çalıp sarıya verelim. Sarı atıldı. Masum. Yeşil kanka. Aklıma bir şey geldi. Ne kanka? Kanka bu mor sarıdan şüpheleniyordu ya. Ee ne olmuş? İşte sarı değilmiş. Sarı masummuş. Evet doğru söylüyorsun. Ya mor katilse? Kanka galiba doğru söylüyorsun. Hayır hayır ben masumum. Hadi atalım kanka atalım. Hadi. Mor atıldı. Masum.
Bir dakika bir dakika. Mor da masumsa ben de kendimi iyi bildiğime göre. Hayır. Lütfen dur. Yapma. Bu kadar bebek oyuncağı olacağını hiç bilmiyordum. Elimde hiç şüphe olmadı. Baya güzel. Hayır lütfen yapma. Ya bu kadar bebek oyuncağı olduğunu bilmiyordum. Ee artık videonun sonuna geldik. Artık bir like atıp abone olun yani. Sizin için çekiyorum ve bu kadar emek verdim. Hadi o zaman. Bay bay.